Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son şöyle bir hayvancılık yapıyorduk burada. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız var. Onların yavrularını da buralara atmıştık. Aa, siz büyüdünüz mü lan? Sonra böyle köpektir, möpektir, faredir, öyle türlü türlü hayvanlar geldi. Burada daha yumurtalar da var. En son şuradan şöyle bir su kilidi yapıp etrafı şöyle bir dolaşmaya çalışacaktık. Şimdi burada hidrojen var. Burada klor var. Tamam, bunları ellemeyeceğim. Normalde klorla ben şuradaki şunları e, belki temizlerim falan diye uğraşacaktım ama bunlar o kadar da sorun değilmiş ya. Ben bunları bayağı bir şey zannediyordum yani. Kaptı mı bizimkiler ölüyor falan zannediyordum. Öyle iki üç gün yatıyorlarmış matıyorlarmış, bir şekilde hallediyorlarmış. O yüzden salıyorum. Kloru daha sonra kullanmam gerekecekmiş. O yüzden kloru da ellemiyorum. Bizim için önemli olan şu gayzerlermiş. Bu gayzerlere bir ulaşalım. Hatta şunun içinde gayzer var mı ya? Ben buraya çıkarıp buraya da kazarım yani. Oksijen durumum kötü değil. Yani aslında buralarda iyi yani. Buradan ben geçsem giderim de. Şimdi ben buraya bir oksijen takımı bir şeyler yapacaktım. Dur şunun. Bunu açıyormuşuz. Bunu nereden açıyoruz lan? Heh. Şimdi su getirecekler buraya değil mi? Şunu açınca birinin su getirmesini bekliyorum. Getiriyorsun galiba kral. Ulan delirdim ya geçen bölümün sonunda. Dur bakayım, ben bunu bir yerde kapatmam lazım. Bu doluyor ya şu anda. Biraz daha getir yavrum. Haydi. Hadi getir Efe. Güzel doldurun şurayı. Bu bazen böyle sabit kalıyorlar abi burada. Böyle düşünüyor şu anda. Oğlum burası niye dolmuyor lan? Şunları yakalamamız lazımmış ki bunların lif mif çıkıyor bunlardan. Hatta şurada da vardı bir tane. Neredeydi ulan, görmüştüm. Heh şu. Bunlardan lif yapıyoruz. Onlardan da kıyafet yapıyoruz. Şu takım makım yapıyoruz. Etrafta sıcakta mıcakta her yerde gezip dolaşabiliyorlar onlar sayesinde. Burada bir bokluk var. Bunun zemininden dolayı mı olmuyor acaba ya? Şu zemine bir kara yapın bakayım. Akacak aşağı biraz ama aksın ya. Bu niye dolmuyor acaba ya? O çok yavaş doluyor herhalde. Olabilir. Hiçbir araştırma odağı seçilmedi diyor. Araştırma odağını seçelim. Güçten gidelim. Doğalgaz jeneratörü falan filan yani aç abi. Kullanacakmışız gibi. Heh, şöyle olması lazım sanırım ya. Tam şöyle kapatması lazım bak. Şimdi kapatmayabilir belki ama azıcık düşebilir. Tamam mısın sen şu anda? Tamam abi dur. Tamamdır. Güzel. Şimdi buradan dilediğim gibi geçebileceğim. Tabii sıkıntı ne? Şu anda oksijen sıkıntısı var. Şu hayvanları da yakalamak istiyorum da. Oksijen için de hemen neredeydi onlar? Şunlar bak. Oksijen tankı. Bunu attığımda buna bir yerden oksijen getirmem gerekiyor da abi bu. Bak buradan geçiş var diyorum. Jet takımı falan diyor ya. Takım yok abi bizde. Kafanıza fanus geçireceksiniz sadece. Ha burada bunun şey tankının mı olması gerekiyor? Tankını koydum abi. İnşa edin bakayım. Bunu da açabiliriz artık. Lan bunu koymayın oğlum buraya. Yık şunu ya. Kapattık yine koyuyorlar ya. Yetenek almışlar. Arif'in yeteneği gelmiş. Mimar olayım mı ben diyor. Ol. Efe. Efe de diyor ki ben hepsini her yere vermişiz de. Seni dekora veriyorum ben ya. Gamze senin hayvancılığına verdik. Senin hayvancılıktan yürü bakalım. Moraller falan iyi. Mertçe'yi araştırmaya vermiştik. Araştırmadan devam. Mertçe bir yeteneği daha varmış abi. Bir de kazıya verelim. Parnex senin yetenekler full. Sen bunu niye yapamıyorsun? Oo, taşımayı da yapman gerekiyor ki buraya gelesin. Taşımayı da açalım o zaman. Herkes yeteneğini alsın. Nitelik artışı diyor ya. Nitelik arttırıldı mı? Güzel güzel. Artsın abi güzel. Şu anda yemeğimiz var. Hayvan gibi yemek var. Şunları niye inşa etmiyorsunuz lan? Uçuyor bak burada puf.
Hmm. Şimdi buna bir gaz girişi lazım. Buna takım teslim et dedim de takım yok abi bizde. Teslimat bekleniyor diyor. Yok, takım yok. İlla yapmam mı lazım? Şimdi havalandırma. Bak şimdi gaz pompası abi. Gaz pompasını ben buraya kurduğum zaman mesela şuraya bir gaz pompası atsam. Buradan oksijeni çıkarıp buraya versem yeterli oluyor mu? Gaz filtresi. Şunu at bakayım şuraya. Orada oksijen olur zaten aynen. Karbondioksit yok ulan bizim köyde. O kadar az ki karbondioksit. Demir cevheri mi? Hmm. Bu havada duruyor değil mi? Ulan sen de mi elektrik istiyorsun? Abi elektriği bu voltajlı elektrik vardı bir tane ya. Dur onu araştırayım vardı. Fazladan voltaj geçmesine izin veren bir elektrik vardı. Şey kablosu. Bir bakayım araştırmalarda o nerede? Güç. Şurada herhalde aynen bu. Neyse bu bitsin ondan sonra geçeriz ona. Daha sonra kabloları yavaştan değiştiririm ben. Şimdi buraya bir kablo gelecek abi. Nereden gelsin? Şuradan şöyle geç. Buraya oradan bağlanacağım, tamam mı? Ondan sonra bu gaz filtresinden mi gerekiyor ya? Oradan çıksın şu gaz filtresine girsin. Gaz filtresinden çıksın aşağıya gitsin. Buraları şimdi kullanmayacağım için öyle rastgele atıyorum. Abi bu çok enteresan bir hayvana benziyor ya. Bu balıklar peki? Gaz girişi yok diyor. Güzel güzel, bunlar atılıyor. Sonra bak gaz borusu. Gaz borusunu buradan çıkarıp buna versem. Buradan da alıp böyle götürüp aşağıya götüreceğim değil mi? Nereye götüreceğim? Şuna götüreceğim. Şöyle borulardan geç bakalım. Şöyle gel. Buna bağlan. Güzel, şu araştırma bitmiş. Şuna geçin de şu kabloları, yeni yüksek watt taşıyabilen kablolara geçelim. Suyum tükenmiyor, iyi. Tükenirse zaten şuradan çekeceğim pompayla. Burada bir sürü kirli su var zaten. Bunları da arıtırız. Şu saksıdan da... Aa, benim burada şeyim vardı. Söktüm mü lan ben onu? Oksijenli bir bitkim vardı aynen burada. Onu da şuraya atayım abi. Şuraya. Burada çalışsın. Buraya herhalde karbondioksit çöker yani. Çeviren bir şey de yok burada karbondioksit de. Buraya da çökmez ki abi. Boyu yetmiyor ya. Çiçek uzun kalıyor onun için. Şimdi burası abim şunları atsanıza ya. Buradan solunabilir gazdan oksijeni seçiyorum. Tamam, buradan şimdi oksijen mi geçecek lan? Sana da mı elektrik lazım? Bu çalışıyor. Buradan gazı veriyor buna da. Ha bak buradan oksijeni seçtik. Buraya oksijen artık geliyor abi. Güzel, tamam. Şu an her şey tamam sanırım. Yani ben desem ki burayı kazın. Buraya gelip birileri kazacak mı? Ama buradan birisinin geçmesi lazım değil mi? Yani ben bunu buraya koyduğum için normalde geçmiyorlar yani. Şunlar olmadan. Bakayım, geçmiyorlar şu anda. Önceliğini bir arttıralım bakalım geçecekler mi? Otomasyon dedi. Evet, otomasyona bir şeyler gelmiş. Yemeğine gelmiş. Petrol rafinerisi falan geldi. Tamam. Güce yeni kablolardan geldi. Güzel. Yeni insan mı gelmiş? Bakalım hemen. Yeni birini alabilirim ya. üç güç üç makine diyor. on bir tarım. Bende tarımcı var mı? Tarımcı yok sanırım. İnşaatı arttırıldı diyor. Doktorluk azaltıldı, hayvancılık azaltıldı diyor. Zambak tohumu veriyormuş. Çok tuzlu su veriyormuş. Çok tuzlu su istemiyorum abi. Zambak tohumunu alabilirim. Şu on bir tarımcılığı olan kişiyi de almak istiyorum da. Tarımını abi tarım yapmamız gerekecek ya. Bunu alsam mı acaba? Şimdi beş kişiyiz, altı çok mu olur? Şu an tam işlerimi yoluna koymadan almayayım ya. Zambak tohumu aldım onun yerine. Bunlar buradan geçmiyor abi. Gaz girişi borusunu verdim abi ben buraya. Takım teslim etmesi bekleniyormuş ya. Abi bu takımsız gidilmiyor mu buraya ya? Nefeslerini tutarak götüreceğim. Şunu yakalayacağım şimdi var ya, buradan getireceğim bunu zorla. Arkasında çünkü bunun lif mif oluyormuş. Draco. Burası çıkış değil abi. Çıkış burasıymış. Yani bak bu boruyu buradan vermem lazım buraya. Şimdi vermeyeyim tabi. Şunların yıkılması lazım. Bu çünkü aslında çıkışmış. Şöyle bu Oksijen olmayan gazları buradan atıyormuş. Bak şuraya da gaz çıkışı koy. Aslında mantıklı bir hamleyle başlamışım ama nasıl yapacağımı çözememişim. Anladın mı? Yani bu buradan buraya bağlanacak. Şunu da yıkın tabi. Aynen bak şu anda veriyor oksijeni. Bundan da bu her biri bir tane oksijen maskesi taşıyabiliyor. O yüzden bundan şimdi üç tane atayım ben. Ve havalandırmadan buralara şöyle bunları da verelim şöyle. Ve bunlar için de, bunlar için de neredeydi o? Üretim istasyonu lan. Ben bundan atmadım mı? Attım gibi hatırladım ama şuraya koy bir tane. Burayı da var ya. Hastane diye açtık yani. Depo mepo her şey var burada ya. Ya şu, şu hayvanlar benim sinirimi bozdu yani. Havalandırmadan geçiyor lan bu. Bir tane fare gibi bir şey. Oradan oraya ışınlanıyor. Bu ne lan böyle? Bak buradan görüyor musun? Bakır cevheriyle oksijen maskesi üretiyoruz abi. üç tane üretsin. Haydi kim üretmek ister hadi. Öncelik verelim hadi. Üretip buraya koyuyor. Ondan sonra bizimkiler maskeler oksijen doluyor tabii. Sonra gidiyorlar. Bak koydu bir tane, gördün mü? Bu oksijenle doluyor şu anda. Mantık buymuş ya. Bir tane daha yaptı bak. O maskeyi de getiriyor. Hop koydu. O da doluyor şu anda. Bak oksijen maskesini giydi. Buraları açıyor abi. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Mükemmel. Bunlar doluyor böyle. Artık yani önümüz açık artık. Önümüz açık. Buradan ölümüne kazdırabilirim artık böyle değil mi? Bak geliyorlar, kazıyorlar. Buradan kaza kaza nereye gideceğiz? Allah dolanacağız öyle. <laughs> Şuralara bir yerlere bir tane daha ben oksijen maskesinden şundan atarım. Orada yeniden maskeleri değiştirip devam ederler. Aşağılara gitmeye çalışacağım ya. Çok aşağılara gidemeyeceğiz farkındayım da şunları bir iptal edeyim lan. Şimdi ne olur ne olmaz burayı yakış yetişir metişir bizimkiler atarlar. Şu geyser'e gidebilirim. Geyser'e normalde şuradan direkt kaydırmam daha kolay olur ama bunları da sanırım kırdığım zaman bu virüsle beraber bu balçık aşağı düşüyormuş. Onu suya düşürüp suyu klorlamak lazım. Tamam ya, şunu çözdüğümüz iyi oldu. Gidip yani şu hayvanı falan da yakalayabilirim de. Şu anda o takıma gerek yok. Araştırma araştırma, hemen bir araştırma verelim bizimkilere. Şunu da araştırın. Hmm, oraya inemeyeceksiniz ama tabii merdiven de lazım. Maden gibi yani böyle. Bunlar neymiş? Zambak tohumu. Merhem zambağının tohumu bizde vardı zaten bundan da. Abi şu hayvanları yakalamak istiyorum ya. Şu direkt kolları var ya. Şuraya kadar in bakayım ya. Önümüz açık burada. İn hatta şu taraflara da gideriz. Bakalım aşağılarda neler varmış. Oksijenin acaba ne kadar kaldığı yazıyor mu? Oo, buralar kaç derece abi? Buralar kırk beş derece, otuz sekiz derece falan. Göreceğiz ama oraları. Az hızlı be güzellerim ya. Abi burası zor mu kazılıyor burası ya? Ne bu? Granit diye zor mu kazıyorsunuz? Bir tane şeyi kıramadılar ya. Bizde kazıcılığı üç olan birisi var. Arif'in kazıcılığı üç abi. Elmas ve obsidyen bile kazıyormuş bak. Abissalit kazması için bunun gelmesi gerekiyormuş oradaki abissalit denen şeyi. Onun haricinde bir de Mertçiye kazabiliyor. Yani o ikisi buraları kazar yani. Arif bak sen kazabiliyorsun. Sonunda kazdı abi, güzel. Güzel kazıyorsun işte lan. Niye yavaş yavaş kazıyordunuz ya? Ha burada gösteriyor bak zaten level iki olması lazım diyor herhalde. Bayağı uzun süre kalabiliyor ya burada. Birazdan şu aralardan geçip şuna ulaşacağız. Şu taraflara falan da gideriz. Hatta buradan merdivenle bunun öbür tarafından şöyle yukarı bile çıkarttırırım lan bizimkileri. Yapayım hatta.
Tam şuradan bak şöyle yukarıda çıkın. <laughs> Şöyle yukarı çıkın da gidin bakalım. Bu iyi oldu ya. Şunu attım vallahi, bir etrafı açacağız şimdi yani. Aşağılara doğru gideceğiz. Bak burada ne varmış? Karanlık şapka. O takım denen şeyden yapsam iyice böyle sıcaklara da gidebiliyoruz da. Şuraya bir yere bir tane daha oksijen şeyinden yol yapabiliriz ya. Çünkü buraya yapıp böyle belki buralarda takılırız yani. Mesela şunu falan alırız abi yani. Atmosfere oksijen diyor. Kirli su diyor. Karbondioksit diyor. Olur abi, oksijen var. Kirli suyumuz da var. Hasada da hazırmış. Yukarıda çıkın yani. Buradan yukarılara da dolaşmış olalım. Yani bunun çok altında bir şey çıkmayacak gibi duruyor. O yüzden aslında şu tarafa doğru gidebiliriz şöyle. Bu balçığı malçığı ben kazdırıyorum ama <laughs> bakalım yani o virüsleri evimize getirmiyorlar herhalde. Onun için belki şey yapabilirim. Buradan geçerken bir el yıkama yeri mi yapsam? Neredeydi o? Tıpta mıydı lan o? Yıkama çanağı mı koysam şuraya? Çünkü bunlar buradan gelip buraya geçiyorlar ya. Buraya bir yıkama çanağı koyun bakayım. Virüsü mürüsü getirirsiniz metirirsiniz. Direkt çanağı şuraya mı koysaydım? Şurada da kirli oksijen var ya, onun için şundan yapacağım ya. Kirli oksijen bir gitsin abi. Yeni birisi gelmiş bakalım. Joya tohumu gelmiş. İki makine bir atletik bir bilim diyor. Ve zambak tohumu gelmiş yine. üç yaratıcılık üç doktor diyor. Bu ne olduğunu bilmediğim için seni seçiyorum abi. Gömülü cisimleri kazmak için joya tohumu açığa çıkarılabilir diyor. Bak bunu yaptınız ya, bak bunun yönünü değiştir abi. Sadece bu taraf. Sana ne gerekiyor lan sana? Su gerekiyor. Buna su koyun ama. iki yüz kilo su koyuyor ya. Bak bakalım şimdi virüslü balçıkları kazacağız. Bakalım onlara ne oluyor. Kazdım, buraya düştü. Ha, böyle düşüyor ha. Etrafı virüslüyor ama bak. Bizimkine bulaştırmadı. Tabi bunları süpürmeyin sakın. Etrafa bak virüsünü yaydı abi. Bizimkiler için çok önemli değil sanırım. <laughs> Bizimkinde de olabilir çünkü bunun gittiği yerlere de virüs yayılıyor. Sudan geçince ama virüs geldi mi bir yerlere? Sudan geçince gelmedi sanırım. Burada niye böyle sabit kaldınız ya? Çıkarken elini yıkıyorsun değil mi? Elini yıkama hocam. Bak oradan geçerken elinizi yıkayın diye koyduk yani. Virüsler buralara kadar geldi ama buralara geçmiyor. Oğlum burayı temizlemek çok zor olacak lan. Şuraya baksana ya. Burası ne kadar rezalet bir yer. Oo, buna ne oldu böyle? Şunu dezenfekte edin ya. Bu depolama kutusuna ne olmuş böyle? Şunlara filan. Tamam, şu an virüsten yana bir sıkıntımız yok. O zaman artık önümüz açık. Bunun gazıyla biz buraları böyle aça aça gideriz. Ortalık virüs kaynasın, önemli değil. <laughs> Daha sonra düşünürüz onu. Bize tabii şimdi ne lazım? Merdiven lazım şuradan sonra. Kaza kaza gideceğiz ya. Bak böyle bir basamak bir basamak aşağı kaydırıyorum bizimkilere. Zıplaya zıplaya gitsinler. Buradan sonra şöyle gitsinler. Sonra böyle aradan gide gide şunu da kassınlar. Doğalgaz gayzeri bak. Bu gayzere ulaştığımız zaman bu doğalgazın abi etrafa yayıp durmasın. Yani buralar doğalgaz olup gitmesin. Olsun, önemli değil ki. Bu zaten sonsuz vermiyor mu? Bu bir ara kapatırım etrafını. Tam ucunu iptal ama ya. Şuraya yapmayın hadi. Üst taraflara doğru da gidin. Oralara da bir görelim. Daha sonra şuradan bir sukuli daha, daha atarız. Bu tarafa gideriz belki. Ya da direkt buradan geçeriz. Bir tane daha gerek yok aslında ya. Şuraya bir tane oksijen yeri yapsak. Şunun gibi. Tankı yeterli olur yani. Aşağılarda petrol varmış da acaba ne kadar aşağı gidiyor bu haritaya? Oğlum baya baya gidiyor ya. Oraları görmek istiyorum ama sıcaklık. Tam aslında şurada sıkıntı yok biliyor musun? Şu aşağı kaptırabilirim kendimi. Buraları bir kastım bizimkiler de. Ne oldu virüs durumu? Virüsler vallahi şu çok iyi bir şey ya.
Bu acaba o yapımcılar bunu bunun için mi koymuş yoksa böyle bug da millet keşfetmiş. Öyle mi kullanıyor? Etraf deli virüslü yalnız. Hiçbir araştırma odağı seçilmedi diyor. Hemen seçelim o zaman. Koloni gelişimi diyor bak. Otomatik bildirici. Şunu seç ya. Oto süpürücü diye bir şey vardı sanırım bende. Ulan şuraya oto süpürücü at. Bir de kömürleri depoladığın kutuyu buraya koy demişsiniz sanırım. Buradan alsın direkt bunun içine atsın diye. Çok mantıklı. Şunu yıktığımda yapacağım onu. Bunu yıkın abi çünkü biz bunu kullanamıyoruz. Oto süpürücüm neredeydi lan benim? Vallahi buralar doldu biliyor musun ya? Bunlara bir ara bakmam lazım. Oto süpürücünün alanı aa güzel bak. Tam şuraya koysam. Tam buraya koysam da iş görüyor. At bunu buraya. Bir tane depolama kutusu koy bakayım şuraya. Şuraya da atmıştık bak. Kirli oksijeni temizlesin diye ona da bir elektrik verelim. Bu niye böyle bu anlamadım ya. Bak bunlarda ama mikrop yazıyor üstüne gelince. Bunda öyle bir şey yazmıyor. Sıfır yüzey mikrobu diyorlar. Oo altın. Altın yapabiliyormuşuz. Bu balçıklar kirli oksijen yayıyormuş. Abi ben aslında böyle su pompasıyla bir yere su koyup şöyle şurada bir yere. Balçıkları onun içindeki bir tane depoya atıp sonra orada herhalde bunları şey yapabiliyorum, temizleyebiliyorum. Daha sonra ona bakacağım. Kömür. Oo bunlar kömür mü lan? Ne kömür varmış lan burada? Yosun, demir, bırpınçık, biber bitkisi. Abi buradan aşağıya bizimkiler kaptırmış gidiyorlar vallahi. Gidin gidin. Şunu hasat edelim diyecektim. Bu ne oldu? Bu küçülmüş kendi kendine. Kamış tohumu düşürmüş yere iki tane. Çok güzel abi. Onunla takım makım yapabiliyoruz. Yukarıda gidiyorlar ya. Çok zaman harcıyorum oraya gitmek için ya. Buradan bir şey toplayıp merdiven yapıyor. Buralar şu anda bir döngüde tabii de zamanla kaynak biter ama ya kömür filan. Tabii şu hayvanlara yaptırtıyoruz ama o zaman da kum biter. İlla bir şeyler bitecek yani. Bu tarzda sonsuza kadar gidemezler yani. Senin ne sorunun var lan? Mekatronik mühendisi yokmuş bizde. Ne demek mekatronik mühendisi yok bizde? Var abi. Oo bunu mu istiyor bu? Maşallah çok şey istiyormuş ya o süpürücü. Gamze senin hayvancılık tamamsa senin yemeğe bir tane verelim biz. Şunu da iptal abi. O zaman bu da iptal. Bunu da yıkın yani. Burada görmek istemiyorum onu. Buralara bir açtık yemin ediyorum hep kirli oksijen oldu ya. Oksijen diyor ama biliyor musun? Kirli milli ama oksijen diyor yani. Buraya böyle beş, abi buraya on tane şundan atsam. <laughs> Tamam mı? Kirli oksijeni şu dönüştüren şeyden. Ne olur burada? Temiz oksijene çevirir mi burayı full? Şurada bak kirli su var. Acaba bu suyu ar- burada arıtsam mı bu suyu ya? Tortul kaya var. Bayağı bir şeyler buluyor bizimkiler ya. Tortul kaya maya bir şeyler. Virüs sadece buradaki kayaların mayaların üzerinde olmuyor değil mi? Şunların üzerinde. Buralarda var mikrop aynen. Bizimkiler şimdi lazım diye gelir buradan alırlar filan yani. Şu hayvandan var ya bak burada bir, burada iki, bir tane daha vardı burada bir yerde. Ha şurada üç. Üç tane var yani. İstesem ben bunları yakalarım da burada çok klorla hidrojen varmış. Uzun gidip gelmeler diyor. Yapacak bir şey yok hocam. Uzun gidip gelmeler olacak yani. Ne yapayım, buraya boru mu koyayım yani? Araştırma odağı ne çabuk bitiyorsun be. Her şeyi araştırdık ha. Sıvılardan biraz gideyim bari. Şurada araştırmadığımız şeyler var. Şu. Şu an fena gitmiyor ya. Granite gelince granite zor kazıyor. Burada şey bile atabilirim aslında bak. Şuraya şöyle bir oda atıp içine şu oksijeni, kirli oksijeni temizleyen şeyden atsam burası normal oksijen olacak yani. Allah Allah burası böyle açık mıydı lan? Birleşik miydi? Hmm, oksijeni senin altında mı gözüküyor ne kadar oksijenin kaldı?
Buralara gelene kadar falan ihtiyaç yok yeni oksijen tüpü atmaya. Bir geri dönecek tabi de. Aşağıları da görmeye başladık iyice. Bak burada da var kamış, şurada da var. Abi sen var ya buraya şöyle merdivenlerden beni aşağıya götür de şu kamışları alayım ben. Şurada çünkü sıcaklık da yok. Ben buradan aşağı kaptırırım da. Hemen yeni gelen bir kişiye bakalım. Pufçuk veriyormuş. Bizde var bir tane zaten. Dreklet yumurtası. Aa, o istediğim hayvanın yumurtasından mı veriyor? Vay. Alayım o zaman ben direkt ya bunu. Ver abi bana bunu. Kuluçkadaymış şu anda yumurtalar. sıfır nokta bir diyor abi. Yavaş da olsa şu hayvanlardan da olacak bende yani. Hatta onlar için şuraya bir oda bile yapabilirim. Uzun gidip gelmeler de. Bunlar ayakkabı ayakkabı bir şey yapamıyorum ya. Hızlı hızlı koşsunlar. Dekoru mu arttırmam gerekiyor etrafta? Sıfır dekor biliyor musun? Ben hiç dekorla ilgili hiçbir şey yapmadım. Dur bakayım şundan atmıştım ben. Bundan başka ne yapılıyormuş? Oksijen tankı yapılıyor sadece. Bu ne lan? Abi Dreko kırpmasına izin verir diyor. Drekoları kırpıyormuş bunlar. Buraya bir Drekolar için bir tane oda atmam lazım belli. Bu virüs var ya çok belalı bir şey ya. Şuralara kadar gitmiş yani. Bunu önüne almazsan her yerde dolaşıyor yani. Bizimkilere buradan aşağı kaptırın dedim ama biraz zor mu olacak? Merdiveni neyle yapıyorsunuz siz? Kum taşı değil. Burada ne var bizde burada? Granit varmış. Granit olmasın da. Tortul kaya bak. Şunları tortul kayadan yap abi. Şunları iptal bak. Kum taşıyla falan uğraşma yani. Tortul kaya seçemiyorum. Volkanik granit, tortul kaya aynen. Yanından al abi. Yanından al hemen buraya yapıştır işte. Bu ne, burada bir şeyler büyümüş. Boşta diyor. Aman aman sen nasıl boştasın Parnex? Öyle bir şey yok. Öyle boştayım diye ben ben boştayım diye bir şey yok. Suyumuz azalmış ya. Şuraya kadar gelen su aşağıya düşmüş. Bu suyu biz nerede kullanıyoruz da? Lavaboda kullandığımız için mi? Aha gidiyor bak. Hadi bakayım Arif. Sen iyi misin abi? Rengin solmuş gibi. Bak onu kırdın. Kendini alkışladın güzel. Kır abi. Hemen oradan al bir tane tortul kaya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Yer değiştiler. Olur o da olur. Ulan denemek istiyorum ya. Vallahi denemek istiyorum ya. Şu kirli oksijeni acaba temizleyecek mi diye denemek istiyorum ya. Yapsam mı öyle bir şey? Bak şimdi gel. Şuraya bir tane duvar at, tamam mı? Bunu deneyeceğim. Yapacak bir şey yok, deneyeceğim yani. Şuraları kazın. Ondan sonra şu hava geçirmeyen, sıvı ve gaz akışını engelleyen kapıdan atın şuraya. Sıvı ve gaz akışını engelleyen karodan at buraya. Bakacağım oluyor mu diye. Ve şöyle bir şey düşünüyorum ya. Şuraya şöyle temiz su getirdiğim şöyle bir alan. Tamam mı? Eğer bu olursa yani. İçine bir tane depo. Sonra şu mikroplu balçıkları deponun içine atıp deponun içinde yok etmeye çalışmak. Olabilir. Mekanik sörf tahtası mı? Kopya moralini arttırıyormuş. Yok kardeşim dursun bir dakika. Ben moralsiz kimse görmüyorum ya. Herkes mutlu gibi. Bir araştırma odamızı da seçelim hatta. Bina kaynaklara sahip değil diyordu. Tamam geldi. Şimdi sen bunu attın değil mi? Artık ama bu açılıp kapandığında hava geçirmiyor mu ya? Geçiriyor olabilir. O yüzden bundan iki tane mi atsam acaba? Buraya bir tane daha mı atsam? Biri kapanırken öbüründen geçecekler falan ya. Bu denemelik atıyorum. Daha sonra eğer tutarsa yıkarım bunu. Ta şuraya kadar götürürüm. Öyle bir şekilde kullanırım. Tabii şöyle bir olay var. O balçık yani virüs yayan şeyler buralarda yok mu zaten? Şunlar değil mi abi? Yosun falan diyor da.
Bak balçık görüyor musun? Burada bak. Önde de var balçıktan. Bundan bir tane daha atın bakayım. Hatta onu attıktan sonra bak burada kirli oksijen temizlemiş ya. Çok kral bir şey bu. Bundan bir tane alın abi. Şuraya koyun. Denemeye atacağız oraya. Sonra bunu elektrik isteyecek bu. Dünyanın en boş şeyini deniyorum şu anda. Şuradan abi elektriği şöyle geçiririz biz. Tamam mı? Şöyle. Daha sonra buraya yaparız. Şunları artık yıkarsınız nasıl yapıyorsanız. Oraya da karo lazım tabi. Aa bak bizimkiler ta buraya kadar gelmişler abi. Şunu kazdırsam acaba bu ölür mü ya? Burada çünkü ne var? Kirli oksijen var. Bu yaşıyorsa burada her türlü yaşar ya. Lazım mı? Olabilir. Olabilir. Şunları abi şöyle bir kazmaya devam edelim biz. Oralara merdiven isteyecek tabi. Aşağılara gidelim. Buralar sıcak değil zaten. O yüzden bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hatta burada soğuk mu lan? on dört derece diyor. on dört bir anda aşağısı otuz sekiz derece. Bu nasıl bir yer lan burası? Şu abissalit neyse sıcak bir şey herhalde. Abim şunları bir inşa edin be. Buralardan gidiyor kazmaya. Orayı kazdı tamam. Bana şimdi lazım olsa şuradan alabileceğim yani. Bak kamış lifi var burada altı tane. Evet bu şimdi çalışmaya başladı mı ya? Bak bu çalışırken bir titreme yapıyor ama. Sen titriyor musun da? Aha şimdi çalışmaya başladı. Hadi bakayım kral. Göster kendini. Sen oraya oksijeni yaydıkça acaba şu virüsler ölecek mi? Bunlar çünkü kirli oksijende yayılıyormuş. Temizinde ölürler herhalde. Yavaştan aşağılara doğru gidiyorlar. Buralarda neler var? Buralarda da bu hayvandan var ya. Etrafı keşfetmek güzel oldu ya. Yeni yeni şeyler görüyoruz. Dur bakayım ne, ne geldi oraya? Cevher temizleyici falan filan bir şeyler diyordu. İşlenmemiş cevherlerde mevcut olan mikropların önemli bir bölümünü öldürür. Ha, balçık öldürüyor mu hoca sen? Balçık öldürürsen bakalım. Buralardan yemek de yapmıyoruz artık ya. Şu bit somonundan yapın abi. Ondan sonra burada da onu turşulanmış yemeğe dönüştürün. Barbekü yapabiliyorum artık ha. Barbekü yap abi o zaman. üç bin iki yüz et varmış. Barbekü yapabiliyorsan yap yani. Demek ki ölen ölen oluyor. Evet. Bakalım kim gelmiş. Pufçuk yumurtası gelmiş. Bir kazı iki inşaat bir güç diyor. üç makine üç inşaat diyor. on güç diyor abi. on güç iyiymiş. Hava tüketimi arttırıldı diyor. Kazı azaltılmış diğerinde. Birinci seviye beceriyle başlıyormuş. Pufçuk yumurtası alacağım şimdi. Bu almadan da geçmek <laughs> istemiyorum abi. Öyle bir beleş buldum diye bir şeyler alasım geliyor yani. Aldım pufçuk yumurtasını, ortalık hayvan dolu olacak yani. Bu yalnız harbi oksijene döndürüyor ha buraları. Bak buralar normal oksijen oldu. Şuralar kirli oksijen ama yavaştan acaba çalıştıkça yayacak mı buraları? Peki virüs ne oldu orada? Virüs hala var. Virüs var hocam. Yiyecek bozuldu diyor. Aman aman. Orada bekleyen yiyecek bozulur tabii. Şu anda çünkü tam kapasiteye ulaştık herhalde. Yumurta çırpıcı diyor. Pufçuk yumurtası varmış. Kır lan pufçuk yumurtasını. Çiğ yiyelim pufçukları. Balık yavrusu yumurtası varmış. O da şunlardan mı geliyor? Pufçuk kusura bakma. Sana kardeş gelecekti ama yiyeceğiz artık onu. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bu bölüm yani birazcık şununla uğraşmak istemiştim zaten. Onunla da açtık artık yolumuzu buluruz ya. Gitmek istediğimiz yere kadar gideriz. Burası aşağılar gidiyor zaten. Tabi buralar soğuk herhalde. Soğuk muydu buralar? Aynen bak tam şu kısımlar soğuk. Bu kısımlar niyeyse soğuk yani. Nötronyum varmış. Bundan dolayı. Nötronyum ne lan? Bakacağız. Belki şu aşağılardan giderim diyeceğim de burada aşağıdan nereden giderim ben? Ha, burası boşmuş lan. Buradan giderim. Buradan kaptırıp da belki şu taraflara falan da dolaşırız yani. Bir şeyler yaparız. Bakarız. Burada ne varmış? Altın varmış. Buralarda altın. Altınlar dolu ya. Şurada bir yerde deli kömür var lan. Şunlara baksana. Kömür, demir. Yeni yeni madenler geldi. Benim iyice dengem şaşacak artık. Neyse abi o zaman. Oo, burada da bakır var değil mi? Aa, burada ne var? Güvenlik kapısı var abi burada.
Benim kapım mapım yok. Tortulu Kaya'dan karo atmışlar buraya. Bu ne böyle? Gidelim orayı da bir keşfederiz. Neyse abi, o zaman buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.